Tüm değerli konuklarımızı yerlerini almaya davet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, müsaadeniz olursa efendim bir dakika istirham edeceğim. Salonda bütünlüğü sağlamak adına. I would like to invite all of you to take your seats, please. Thank you. Tüm değerli konuklarımızı yerlerini almaya davet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın geleneğine uygun olarak açılış oturumu Kur'an-ı Kerim okunarak başlayacak. Şimdi Kur'an-ı Kerim tilaveti için Sayın Kari'yi, Ayasofya Camii İmam Hatibi Sayın Bünyamin Topçuoğlu'nu davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله وجاهدوا في الله حق جهاده. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
صدق الله العظيم. الفاتحة.
kırk birinci İSEDAK toplantısı kelamların en güzeliyle Kur'an-ı Kerim'le başladı. Bu güzel Kur'an-ı Kerim tilaveti için Ayasofya Camii İmam Hatibi Sayın Bünyamin Topçuoğlu'na teşekkür ediyoruz. Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, kırk birinci İSEDAK toplantısında sizlere hitap etmek üzere Türkiye Cumhurbaşkanı ve İSEDAK Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz edelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Bakanlar, Sayın Genel Sekreter, aziz kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İSEDAK Bakanlar Toplantısı'nın kırk birincisi vesilesiyle üç kıtanın kalbi güzel İstanbul'umuzda sizleri misafir etmenin bahtiyarlığını yaşıyorum. Programımızı teşrif eden her bir konuğumuza yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Türkiye'ye ve İstanbul'a sizler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerin şahsında dünyanın farklı köşelerinde yaşayan her bir kardeşime buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Toplantı kapsamında yapacağımız istişarelerin ve alacağımız kararların ülkelerimiz, İslam dünyası ve tüm insanlık için şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum. Cumartesi gününden itibaren organizasyon dahilinde pek çok panel, oturum ve yan etkinlik düzenlendi.
Ekonomik ve mali işbirliğinden ulaştırma ve iletişime, sürdürülebilir turizmden dijital dönüşüme farklı başlıklar altında fikir ve değerlendirmeler dile getirildi. Bunun için tüm katılımcılara şahsım ve milletim adına canı gönülden teşekkür ediyor. Rabbim emeklerinizi hayra tebdil eylesin diyorum. Tüm bu çalışmaların aramızdaki uhuvveti, muhabbeti ve dayanışmayı güçlendirmesini, münasebetlerimize katkı yapmasını temenni ediyorum. Aziz kardeşlerim, son toplantımızdan bu yana Orta Doğu başta olmak üzere tüm dünyada tarihi gelişmelere şahitlik ettik. İSEDAK Başkanı sıfatıyla biliyorsunuz yıllarca bu kürsüden sizlere Suriye halkının çektiği çilelerden bahsettim. Yaklaşık on dört yıl boyunca Suriyeli kardeşlerimiz çok ağır bedeller ödediler. Baas rejiminin ve terör örgütlerinin saldırılarında bir milyona yakın Suriyeli kardeşimiz can verdi. üç virgül altı milyonu Türkiye'ye olmak üzere milyonlarcası başka ülkelere göç etmek, hicret etmek zorunda kaldı. Bu süreçte Suriyeli muhacirlere ensar bilinciyle ev sahipliği yaptık. Kardeşlik ve komşuluk görevimizi en güzel şekilde yerine getirmeye gayret ettik. Allah'a hamdolsun sonunda zafere ulaşan Suriyeli mazlumlar oldu. on dört yıl boyunca Suriye'yi kan gölüne çeviren mezalim sekiz Aralık devrimiyle birlikte nihayet sona erdi ve Suriye Cumhurbaşkanı Sayın Ahmet Şara'nın dirayetli liderliğinde yeniden toparlanma sürecine girdi. Burada bir kez daha hürriyetleri için toprağa düşen Suriyeli kardeşlerimizi rahmetle yad ediyor. Rabbim mekanlarını cennet eylesin diyorum. Suriye'nin uzun bir aradan sonra İSEDAK Bakanlar toplantısında temsil edilmesinden büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Türkiye olarak ulaştırmadan eğitime, güvenlikten ticarete, sağlıktan sosyal hizmetlere kadar Suriye halkına destek vermeye devam ediyoruz.
Ülkenin siyasi birliği ve toprak bütünlüğünün korunması tüm kesimleriyle Suriyeli kardeşlerimizin kalıcı refaha kavuşması noktasında teşkilatımızın ve İslam dünyasının desteği çok çok önemlidir. Suriye'nin bölge ekonomisiyle, bölge ekonomileriyle entegrasyonu hem